Çayırova Belediyesi olarak donanımlı ve sıcak eğitim yuvası olan sekiz bilgi evimizde öğrencilerimizin eğitim yolculuklarına destek olmaya devam ediyoruz. İkinci sınıftan lise kademesine kadar tüm öğrencilerimize temel derslerde öğrendiklerini pekiştirme, gözden geçirme ve öğrenmeyi keyifli hale getirme fırsatı sunuyoruz. Öğrencilerimizi aktif ve deneyimleyerek öğrenme sürecine dahil ediyor, onların heyecanını canlı tutarak öğrenmeyi hem kolay hem de eğlenceli hale getiriyoruz. Özellikle L G S hazırlık gruplarımızda hedef odaklı, planlı çalışmalarla ilerliyor ve rehberlik hizmetlerimizle sınav sürecinde karşılaştıkları engelleri aşmalarına yardımcı oluyoruz. Bunun yanı sıra resim, müzik, ahşap ve drama atölyelerimizle öğrencilerimizin farklı yeteneklerini keşfetmelerine imkan tanıyoruz. Tüm öğrencilerimizi eğitim yuvalarımıza bekliyoruz.